Fügen Hanım, son 3, 2, 1, buyurun.
Evet, bugün size Küba ile merhaba demek istedik. Bundan sonra beraber yaşıyoruz. Bir haftadır beraberiz. Artık onun yeni evi benim evim. Evet, gayrimenkulle ilgili konuşacağız bugün ama senin ilgi alanın mikrofonlar falan, başka şeyler. Seni pek ilgilendirmiyor gayrimenkul. Nasıl olsa evim var diyorsun. Evin emlak vergisini de annem ödüyor diyorsun, değil mi? Peki, o zaman tamam, hadi bakalım. Eyvah eyvah. Eyvah. Tamamdır. Böyle bir çekim oldu. Bugün de böyle başladık. Evet, kendisi artık ne karıştırıyor bilmiyorum ama bu arada bizim bu video sanıyorum yetişmez 31 Mayıs'a kadar. Çünkü önümüzdeki hafta çarşamba falan gibi yayınlarız biz bunu. Bugün cumartesi. Yine bir hafta sonu size çekim yapıyoruz. Herhalde son kapalı hafta sonumuz, içeride geçireceğimiz son hafta sonu diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle de öyle olacak herhalde. Arada böyle dikkatim dağılırsa kusura bakmayın. Birbirimize yeni alıştık. Şimdi 31 Mayıs çok önemli bir gündü. Eğer videoyu tabii yayınladığımız tarihte geçmiş olacak ama emlak verginizin birinci taksitini umuyorum yatırmışsınızdır. Bununla ilgili ben bayağı bir hatırlatma yaptım hem müşterilerime hem de sektörde yeterince yayın yaptım. İkincisi vergiyle ilgili, emlak vergisiyle ilgili ödemeyenler, daha önceki tarihlerden emlak vergi borcu olanlarla ilgili de bir tasarım çıktı. Ödeme kolaylığı geldi, bir yapılandırma geldi. Diyeceksiniz ki o zaman ödemesek de olur, <laughs> önümüzdeki sene de gelir. Neyse bu geldi artık. Önümüzdeki sene gelir mi, birkaç sene sonra gelir mi, ne oluruz bilmiyorum. Tek bildiğim dün kapanışta Cuma günü akşam itibariyle işte iyicene fakirleştiğimizde bir hafta öncesine göre dolar ve euro döviz bazında TL çok güzel değer kaybetti. Yani çok güzel dediğimi anlıyorsunuz tabii, orada biraz ironi var, biraz hafif içinde bir başka duygular var. Bu durumda ne olacak gayrimenkulle ilgili? Bana bu konuda çok fazla soru geliyor. Ben de bu videoyu ağırlıklı olarak o sorulara cevaplamak için ayırdım. Belli bir konu değil ama işte krediler düşecek mi? Ne zaman kredi çekelim? Konut almak için konut kredilerinde bir düşüş olur mu diye soranlar var. Gayrimenkul yatırımı yapmak için doğru zaman mı diyenler var. Gayrimenkul fiyatlarında artış olacak mı diyenler var. Şimdi bu videoyu bu üç ana konu ile ilgili çekmek istedim. Birincisi konut kredi faiz oranları ile ilgili bir beklenti var. Evet, özellikle de seçim söylentilerinin olduğu, işte böyle erken seçime gidilebilecek, her harekette böyle bir seçimle ilgili biraz spekülasyonlar çıkıyor. Hem bu açıdan bir beklenti var.
Hem de geçen sene biliyorsunuz konut kredi faiz oranları oldukça düşük seviyelere getirilmişti. Bir kampanya yapılmıştı. Yani oraya kadar o seviyelere düşer mi bilmiyorum ama biraz aşağıya doğru sene sonuna kadar bir doping tekrar gelebilir diye düşünüyorum. Esasında satışlar çok da fena gitmedi. Mesela bizim beklediğimiz Mart ayı satışları ben daha düşük bekliyordum. 110 bin civarlarında çıktı ki yani ortalama zaten en kötü aylarda, zamanlarda bile 110 bin iyi bir rakam olarak, şimdi rakam deyince takıyorlar bana, iyi bir sayı olarak çıktı. Bu ayda mesela Mayıs ayında 17 gün kapalı kaldık. Gerçi bu ara tapu açıktı, tapu daireleri. Randevusu olanlar, yani almak ve satmak isteyenler için tapu dairelerinde o randevu kağıtlarını göstererek sokağa çıkma imkanı buldular. O dönemde satışlar oldu. Yani daha evvelki kapanışlar gibi değildi bu 17 gün. Yine halkımızın büyük çoğunluğu dışarıdaydı. Satışlar olduğu için ben bu Mayıs ayı sonuçlarını çok da kötü beklemiyorum 17 günlük kapanmaya göre. Bana göre yine 100 bin, 90-100 bin civarlarında çıkacak gibi geliyor. Normalde 17 gün kapalı kalması ciddi bir süre. Hiç hareket olmasaydı, tapu daireleri açık kalmasaydı belki işlemler çok hızlı olmadı, belki randevular daha seyrek verildi ama tamamen kapalı olmasından iyiydi ve ciddi de iş vardı, ciddi de bir yoğunluk vardı tapu dairelerinde. Bu arada hareket var piyasada. Özellikle Bitcoin'de <laughs> kaybedenler biraz dilleri yandığı için yoğurttan ağzı yanan mı derler, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler. Şimdi gayrimenkulün neden sağlam olduğunu, hani uzun dönemde özellikle bir 5-6 yılda, 10 yılda neden kaybettirmediğini görüyorsunuz. Özellikle riskli diye baktığım borsa gibi, evet, bilenlerle bile gitseniz işte böyle sonuçlanabiliyor. Bilenlerle bile yol alsanız riski var ama gayrimenkulün riski dönem dönem aşağı iniyor gibi olsa da TL bazında bakmaya devam ettiğiniz sürece değer kazanıyor, değer kaybetmiyor. Yani paranızın dövizde durması evet şu dönemde kazandırdı ama bu ne kadar kazanır, bu bir haftada kazandığı kadar bundan sonra da kazanacak mı belli değil. Bence gayrimenkul yatırımı en doğru yatırım. Ben bunu savunuyorum. Bütçeye bağlı, herkesin bütçesine göre mutlaka alınacak bir gayrimenkul var. Evet, hayaller belki Paris, gerçekler <laughs> Findex diyoruz ama eğer bütçede birazcık uygunluk varsa ne olursa olsun 1+0 bile olsa bir gayrimenkul almak Orta dönemde ve uzun dönemde mutlaka sağlam yatırım olarak bakıyorum ben. Bu arada kısa dönemde bile çok getirdi. Geçen sene gayrimenkul alanlar bu sene ciddi kâra geçtiler. Neden? Birincisi fiyatlar yükseldi. Malzemeler, çünkü inşaat malzemelerinde ciddi bir artış oldu. Hem demire hem çimentoya gelen yüksek zamlarla dövize endeksli olarak da inşaat maliyetleri %70'lere kadar çıktı. Sonuç itibariyle projeler azaldı. Çünkü bu süreçte, Covid sürecinde, pandemi sürecinde insanlar evlerinde kaldıkları için evlerinin eksiklerini gördüler ve daha işte farklı evlere çıkmak istediler. Bir talep oldu. Projeler tamamlanamadığı için, yeni projeler olmadığı için zaten 2019'dan itibaren alınan ruhsat sayısında da daha evvel bahsetmiştim. İnşaat ruhsatlarında da bir azalma olmuştu. Sonuç itibariyle gayrimenkul fiyatlarındaki artış ve piyasadaki arz talep dengesinin bozuk oluşu, yeterli şekilde arz olmayışı ne yaptı? Fiyatların yükselmesine neden oldu. Kira fiyatları da arttı. %30'lara varan artışlar oldu. Özellikle İzmir gibi, Muğla gibi, Antalya gibi bölgelerde de oldu. İstanbul'da zaten İstanbul'da fiyatlar yukarıya doğru hep gidiyor. Ama hani birinciliği tabii ki şu anda Ege bölgesi ile Akdeniz bölgesindeki yerleşim merkezlerinin talep görmesi nedeniyle o bölgelerdeki kira ve konut fiyatlarının artışı İstanbul'u bile geçti. Söylemek istediğim, alınmış hiçbir zaman zarar yapmadı bu dönemde ve gayrimenkul fiyatlarında bir düşüş olmayacak. Konut kredi faiz oranlarında yıl sonuna kadar ben hala Eylül gibi, Ekim gibi bir faizlerde bir gevşeme, aşağıya doğru bir iniş konut kredi faiz oranlarında bekliyorum. Haziran'da, Temmuz'da beklemiyorum, Ağustos'ta da beklemiyorum ama Eylül, Ekim gibi bekliyorum. Yani tabii ki bu bir öngörü. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ama geçen seneki seviyelere indireceklerini tahmin etmiyorum. Birin altına iner mi ondan da çok emin değilim. Ama 1.10 seviyelerine inebileceğini düşünüyorum. Şu anda biliyorsunuz 1.5, 1.60, 1.70'lere, 1.90'lara kadar çıkmış durumda. Bazı bankalarda, özel bankaları kattığımız takdirde. Ve söylemek istediğim, konut kredi faiz oranları ile ilgili bir beklenti sürüyor. Fiyatlar düşecek mi? Fiyatlar düşmeyecek. Fiyat artışları devam edecek mi? Evet. Arz talep dengesi bunun en büyük nedeni. Maliyetler bunun en büyük nedeni. İnsanların taleplerinin değişmesi ve yoğun talep bunun en büyük nedeni. Bunun dışında ne sormuşlardı başka tam hatırlayamadım. Siz hatırlıyor musunuz gençler? 3 tane soru. Siz de tabii bu arada kediyi seyrediyorsunuz. Evet. Sanıyorum sorulara genel olarak bir cevap verdik.
Bununla ilgili tekrar gayrimenkulle ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen çekinmeden bana aşağıda belirtin. Yeni videolarda yeni konuları ele alalım, sorularınızı cevaplayalım. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bana çok fazla hukuk bazında sorular geliyor. Yani benim çekmiş olduğum videolarda bilgi veriyorum ben ama ben bir avukat değilim. Bir hukuk eğitimi almadım. Ben sadece gayrimenkulle ilgili içinde olduğum için ve bu gayrimenkulle ilgili bilgi verebilme yetisine sahip olduğum için veriyorum. Ama ben bir hukuk danışmanı değilim. Yani hukuki konularda işte miras kaldı, şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım dediğinizde ben genellikle gayrimenkulle ilgili özellikle hukuki konularda lütfen avukata danışın. Gayrimenkul avukatlarıyla ilgili araştırın. O konularla ilgili lütfen avukatlarla yola çıkmayı. Genellikle ben bu konuda zaten tavsiyelerde bulunuyorum. Ama gayrimenkul avukatıyla hareketlerinize, alacağınız kararlara, aksiyonlara yön verebilirsiniz. Ben yine elimden gelen desteği veririm. Ama dediğim gibi ben bir hukukçu değilim. Bu sorumluluğu da almak istemem. Sonra üzülürüm. Kısaca işi uzmanına sormak lazım. Gayrimenkulün uzmanı benim ama hukuk konusunda gayrimenkul avukatlarını ön plana çıkarmak lazım tabii ki. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aşağıda çıkacak değil mi arkadaşlar? Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Özgür günlerde, keyifli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.